Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, Haziran'ın ilk günü, evet Mayıs'ı geride bıraktık. Şampiyonluklarla, başarılarla, kutlamalarla, kupalarla, müthiş coşkuyla, büyük bir heyecanla Mayıs ayını geride bıraktık değerli kardeşlerimiz. Mayıslar bizimdir dedik ve o Mayıs geldi. Gerçekten o Mayıs Galatasaray'ın oldu. Mayıs ayında Galatasaraylılar çok mutlu oldu. Şampiyonluklar, kupalar arka arkaya, görülmemiş, eşi benzeri olmayan arkadaşlar, eğlenceler, kutlamalar hepsi iyi güzel. Şimdi yeni bir ayın ilk günündeyiz arkadaşlar. İlk günündeyiz ki bir Haziran, iki, üç, dört, beş, beş Haziran Arefe, Kurban Bayramı arifesi, altı Haziran bayram arkadaşlar, Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nın ardından artık Galatasaray transfere iyice hız verecek ki aslına bakılırsa şu anda transferler kapalı kapılar ardında, kulisler arkasında, kulislerde arkadaşlar baya baya şekillenmiş durumda. Bir, Galatasaray öncelikle ve özellikle hangi mevkilere atış yapacak, nokta atışı yapacak, o mevkiler belirlendi arkadaşlar. O mevkiler belirlendi. Gelin dilerseniz en baştan başlayalım. Şimdi tabii gidecekler var, gideceklerin yanında gelecekler, gelecekler ayrı bir şey. Onu bu tarafa koyuyoruz. Gelecek olanlar Galatasaray'ın arkadaşlar geleceğini de şekillendirecek. O önemli. Ama öncelikle transferin bu sene Galatasaray'da nasıl işleyeceğini isterseniz gelin kısaca bir gözden geçirelim. Şimdi ekranda gördüğünüz üç tane babayit var. Bir tanesi Gardi ve Gardi'nin karşısında oturan teknik direktör Okan Buruk ve de e, Abdullah Kavukçu yönetici, daha doğrusu Sportif A Ş başkan vekillerinden biri. Ki e, bu gördüğünüz üç kişi arkadaşlar transferde tam yetkili, tam etkili ama tabii bunlar bulacaklar, getirecekler. Biz şunu istiyoruz, bunda karar kıldık, şu Galatasaray'a yarar diyecekler. Mühürü kim vuracak arkadaşlar? Mühürü Başkan Dursun Özbek vuracak. Mühürü vurduğu zaman işte aynen gördüğünüz üzere orada başka bir babayit var. Kim var arkadaşlar? Osimhen var. Osimhen de nasıl mühürü vurmuştu? Bu üçlü Osimhen'i bulmuştu. Büyük bir heyecanla, büyük bir isteğiyle, istekle, coşkuyla Başkan Dursun Özbek'e dediler ki Başkanım biz Osimhen'i istiyoruz ama pahalı, el yakıyor, cep yakıyor. Dursun Özbek hiç tereddüt etmedi. İstiyor musunuz? Oynatacak mısınız? Galatasaray'ın şampiyonluğunda pay sahibi olacak mı? Olacak. Alın o zaman dedi ve neden? Ya kardeşim bizde Icardi var, bizde Batshuayi var, şu var, bu var demedi arkadaşlar. Demedi ve hiç gözünün yaşına bakmadı. Onayı verdi, mühürü bastı. Osimhen'i Galatasaray'a getirtti. Evet arkadaşlar, şimdi keyifliyiz, mutluyuz, coşkuyuz, coşkuluyuz, heyecanlıyız. Ve de arkadaşlar bugün bir Haziran Pazar günü keyifli damardan sohbetimizi gerçekleştirirken tavşan kanı kıvamındaki çayımızı bu defa kova görünümlü olmayan fincanımızdan içelim. Bir fırtlatalım arkadaşlar. Güzel, keyifli oluyor ya. Bizim artık <laughs> her şeyimiz çayla şekilleniyor değerli kardeşlerimiz. Şimdi, şimdi e, tabii ki transfer yapılacak. Bundan sonra Galatasaray'ın e, sadece işte şu mevkiye bu mevkiye alacağı oyuncular değil, Galatasaray'dan gidecek oyuncular da var değerli kardeşlerimiz. Bu sene şöyle bir durum var. Galatasaray bir numaradan kale, kaleden başlıyor transfere. Önce giden Muslera'nın yerine on dört yıl Galatasaray'ın kaleci diye, kale diye bir sorunu olmadı arkadaşlar. Muslera vardı. Muslera'nın olduğu yerde kale sorun olur mu? Kaleci sorun olur muydu? Öyle ya da böyle Galatasaray'da bir dönem, geçici bir dönem Muslera'nın malum o <clears throat> Rize'de yaşadığı şanssız sakatlığın ardından bir kaleci durumu söz konusu oldu. İşte biliyorsunuz Barcelona'dan Peña gelmişti, öyle oldu, böyle oldu. Ama onun dışında Galatasaray'da kaleci sorun olmadı. Ama şimdi yolun sonuna gelindi. Artık Muslera yok. Muslera gitti. Muslera'nın yerine kesinlikle, öncelikle ve acil bir kaleci gelecek. Tabii ki Günay var. Bugün Günay'ı koyun, gözü kapalı Muslera'yı aratmaz. Ama <clears throat> ilerleyen zaman dilimi içerisinde sürprizler olur, şanssızlıklar olur, talihsizlikler olur. O yüzden değil iki, birbirine yakın kalitede en az üç kalecinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Günay tamam. Günay'ın yanına bir tane belki Günay'dan bir tık daha iyi. O da tamam. Belki bu defa Günay Günay'a yakın bir kaleci daha gerekli olabilir. Gerçi onu genç kaleciyle hallediyorlar. Cankat mıydı neyse ondan hallediyorlar ama sonuç itibariyle Galatasaray'ın öncelikle ve özelliği Kale. Şimdi e, kale ile ilgili tabii içeriden alınacak işte bir ara Berkay'dı, oydu, buydu falan isimler geçti ama bence e, hiç uğraşmaya gerek yok. Yabancı bir kaleci. Aslında içeride bir kaleci var. Trabzon'un kalecisi var. E, Uğurcan var. Uğurcan Galatasaray'da aslında oynamayı çok istiyor. Muslera'nın e, gitmesinden sonra onun veliahtı olarak gelip kaleyi koruyabilir mi? Koruyabilir. Ama Trabzonspor başkanı aklı sıra osuruktan teyyare yere kapris yapıyor. Trabzon'dan başka Türkiye'de başka bir takımda oynayamaz. Ya oynasa ne olur, oynamasa ne olur kardeşim? Bugün Galatasaray sen Uğurcan'ı işte yurt dışına satıyorsun. Yurt dışına sattıktan sonra Uğurcan senden gitmiş oluyor. E gitmiş. Senin kalende değil. Peki Galatasaray'ın kalesinde Uğurcan olsa ne olur? Kötü mü olur? Kötü olmaz. Ne güzelliği şudur. Uğurcan'ın değeri artar. Türk milli takımının e, kalecisi giderek üstüne koyar. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Uğurcan istemez mi Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı? İster. Peki sen Uğurcan'ı vermedin Galatasaray'a. Uğurcan Avrupa'dan sıradan bir takıma gidecek. İşte Fransa Ligi'nden ikinci derecede takımlara ya da İngiltere Premier Ligi'nden işte West Ham, Pestam, Kestam, Mestam gitti. Ya ama Galatasaray'da olsa, e Galatasaray Uğurcan almasa belki Uğurcan'dan çok daha iyisini getirip o kaleye koyacak. Şimdi bakın Eren Elmalı, Eren Elmalı'yı işe yaramıyor diye aslında verdiler. Gördünüz Eren Elmalı Galatasaray'da nasıl bir çıkış yaptı değil mi? Ha ben bunu söylerken Trabzonspor'un da Galatasaray'dan istediği oyuncular olabilir. Mesela Yusuf Demir'i istiyorlarmış. Ne bileyim e, Halil miydi? Halil e, şey Gaziantep'te kiralık oynayan oyuncu. Onu istiyor olabilirler, alabilirler. Başka oyuncular alabilirler. Yani bu al verler olmalı. Trabzonspor'dan başka bir yerde oynayamaz Türkiye'de. Trabzonspor zaten Türkiye'nin en büyüğü. Daha ne istiyor falan. Bırak lan bu palavraları. Yürü git yani. Yürü git. Alın işte Burak Yılmaz ne diyor her seferinde? Ben Galatasaray'da oynamasaydım bugünkü Burak olamazdım diyor. Trabzonspor bir yere kadar ne uzalırsın ne kısalırsın. Bugün düşünün ya, iddialı bir Şampiyonlar Ligi takımı durumunda olan Galatasaray kalesinde Uğurcan'ı koyarsa arkadaşım hem Uğurcan kazanır, hem Türk futbolu kazanır, Türk milli takımı kazanır, hem de Uğurcan kazanır. Her neyse geçelim onu, verir vermez. O aynı şeyi Yusuf Yazıcı'ya yaptılar. Yusuf Yazıcı'yı biz içeride vermeyiz, vermeyiz, vermeyiz dediler. Oraya buraya Fransa'ya sattılar, adam kaybolup gitti. Öyle bir yetenekli futbolcu şimdi Yunanistan'da oralarda buralarda sürünüyor. Aynısını o şeye yaptılar. Bir tane vardı ya, Bunlarda bir tane bıdık vardı. Onu da vermediler. Onu da vermediler. Ondan sonra yerlerde sürünüyorlar. Ha şeyi tabii e, Burak Yılmaz'ı Galatasaray'a direkt vermediler. Burak Yılmaz Moskova'ya gitmişti galiba. Oraya imza atıyordu. Abdurrahim Albayrak atma imzayı, seni biz buraya alacağız dediler. Oraya imza atmaktan vazgeçti. Bu tarafa geldi falan filan vesaire. Neyse ama bir Eren Elmalı örneği var. Uğurcan Galatasaray kalesinde olursa Şampiyonlar Ligi vesaire, kabul edelim ki bugün kim ne derse desin. Türkiye'nin hani Bayern Münih'i, Paris Saint-Germain'i falan diye örnek veriyoruz ya. Bugün Galatasaray farklı konumdadır. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak, o oynayacak. Bütün futbolcular Galatasaray'da oynamak ister. Ha Uğurcan'dan daha belki çok daha yetenekli bir kaleciyi Galatasaray kaleye koyacak. Ama keşke Uğurcan olsa da o da kazanmış olsa, efendi bir çocuğa benziyor. Neyse arkadaşlar, şimdi biz e, Galatasaray'daki transfer işleyişinin kaleden başlayacağını söyledik. Hani atanıyla tutanı derler ya. Evet, tutan böylece halledilecek. İyi bir tutan Galatasaray kalesine gelecek. Çayı unutmuyoruz. Ancak arkadaşlar peki atan ne olacak? Atan atan tabii Icardi geri dönecek, dönmesine de e, Osimhen durumu var. Osimhen kalacak mı gidecek mi? Hala şu sıralarda bir meçhul durum var ortada. Ben şöyle düşünüyorum. Çok büyük para, yılda altmış milyon euronun üstünde ya da doların üstünde bir parayı e, Araplar e, ne yapıyorlar arkadaşlar? Osimhen'in önüne koyuyorlar. Benim de oğlum olsa de, e, böyle bir imkan olsa hemen git derim. Git al kardeşim, iki sene üç sene bu paraları al, iki yüz milyon euroyu koy cebine. Ondan sonra üç sene sonra ne olur ne olmaz ona bakarsın. Bu bir. İkincisi, ama şöyle ufak minik bir ayrıntı var. O da nedir arkadaşlar? E, diyelim ki Osimhen gitti. Gittiği zaman işte üç sene dört sene neyse oralarda kalacağı kadar e, dolayısıyla Avrupa futbolundan kopacak. Bir futbolcunun tabii özellikle Osimhen gibi bir futbolcunun Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istemesi kadar doğal bir şey yoktur. Oynamak ister. Gel üç sene sonra ne olacağı belli olmaz. Peki hazır bu sene önünde, yani şunun şurasında Eylül ayında üç ay sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynama imkanı varken acaba şöyle diyebilir mi Osimhen? Ya kardeşim ben Şampiyonlar Ligi'nde en azından şu grup maçlarında bir oynayayım. Duruma göre Ocak ayı ara transferde gelirim. Olmadı sezon sonunda gelirim diye bir virgül koyar mı kendisine yapılan büyük transfer tekliflerine? Ama denilebilir ki işte bu futbol, bakın Icardi nasıl sakatlandı oldu. Ama bu hayatın her döneminde, her aşamasında var böyle riskler. Onu bilemeyiz. Ama biz şimdi görünen o ki Osimhen gitti gözüyle bakıyoruz. Osimhen gittiğine göre Morata'nın durumu biraz muallakta. Icardi dönecek ama dönüşü muhteşem olacak mı olmayacak mı e, endişeleri var. Ama Icardi'nin biz mükemmel döneceğini varsayarsak E, Morata'nın da kalacağını düşünürsek o zaman oraya e, Osimhen de gittiğine göre oraya bir tane o özelliklere tabii bir Osimhen bulmak mümkün değil ama mutlaka ve mutlaka belki Osimhen'den daha çok gol atacak ama Osimhen kadar bağlılık duyguları, Galatasaraylılığı, takım içi, saha içi, oyun anındaki e, özverileri falan olmayabilir. Ama sonuçta oraya en iyi, en doğru isim bulunacak. Demek ki o bitiyor. Peki bitiyor mu? Bitmiyor. Mertens gitti. Mertens'in yerine çok kaliteli e, ki Mertens kaliteliydi. Yaşı itibariyle artık çok fazla katkı veremiyordu. Gitti. Şimdi oraya çok daha katkı verebilecek. Yani Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olan Galatasaray'ı taşıyabilecek bir on numaraya ihtiyaç var. O on numara kim olabilir? İsmi geçen futbolcular var. Var işte şu günlerde e, İlkay Gündoğan deniliyor. İlkay sekiz midir, on mudur? O ayrı dava. İşte şaka var. O, o gelir mi, gelmez mi? Başkası mı olacak falan. Bu arayışlar var. Ama eminiz ki şu gördüğünüz üçlünün cebinde inanılmaz derecede kaliteli oyuncuların var olduğunu biz biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada gelin hem de bir akış da olsun. Biz yaptığımız bir kolaj var. O kolajda e, hafif bir müzik eşliğinde yani e, Gardi kimleri getirmiş, Galatasaray'a kimleri kazandırmış, onları da şöyle bir görün, hatırlayın. Ben e, gevezelik yaparken değerli kardeşlerimiz. Şimdi on numara konusunda işte İlkay'dı, Şaka'ydı vesaire. Tabii İlkay'ın öyle e, bu aşamada istediği o on milyon eurolar falan hayal tabii, böyle bir şey olmaz. Çok çok Mertens'e verilen para ancak ona teklif edilebilir. Ötesi olmaz. Ama aa işte yok hani Galatasaray'ın her almak istediği oyuncuya talip olanlar, hatta çoğunu alanlar, sonra da ellerine yüzlerine bulaştıranlar, e, bir faydasını görmeyenler, hayrını görmeyenler var ya, aa, alabilirler. İlkay ben Galatasaraylıyım diyor. Galatasaraylıysan o zaman gel kardeşim. Parayı da ön plana çıkarma. Galatasaray'a da ağır şartlar sürme. Her neyse, demek ki Galatasaray e, oralara da oyuncu arayacak. Ama Galatasaray şunu da yapacak anladığım kadarıyla. Torreira ve Lemina <clears throat> karışımı orayı rahatlatacak. Hatta Torreira, Lemina, Sara o araya bir tane daha çakabilir, bir oyuncu çakabilir. Defansta sıkıntı olmasın diye Sanchez'in yanına belki Cuesta giderse Sanchez, Abdülkerim Cuesta'nın yerine bir oyuncu olabilir. Ama olmazsa olmazlardan biri sağ taraf olduğunu biliyoruz. Peki solu Galatasaray halletti mi? Yıllardır kanayan yaraydı sol taraf. Eren Elmalı'nın gelmesiyle, Jakobs'un düzelmesiyle şu anda en sorunsuz bölge durumunda olan sol taraf.
Orayı da çözüyoruz. Peki sol taraf, sağ taraf. Şimdi Yunus'un var, Barış Alper'in var. Peki Barış Alper demişti ya Cumhurbaşkanı e, <laughs> Dursun Özbek'e, bu gidiyor mu, bu da gidiyor mu diye falan. Yok ya nereye gidiyor falan demişti ya. Ya dolayısıyla yok ya nereye gidiyor, dur bakalım, adam şu anda Galatasaray'da. Ancak ya giderse, ya giderse çok iyi bir paraya gidecek. İşte kırk milyon euronun üstü bir paraya giderse o zaman ne olur? O zaman işin şekli değişir. Demek ki Galatasaray'ın arkadaşlar transferleri ekranda görülen Gardi e, özelindeki Osimhen vesaire nasıl e, Icardi'lerden, Osimhen'lerden, Morata'lardan bilmem kime kadar hepsinin işin içinde olan Mora, e, Gardi var arkadaşlar. Gardi mutlaka e, listeyi önlerine koymuştur. En iyiler, en özeller, en güzeller Galatasaray'a gelecek. Peki şimdi burada sadece gördüğünüz üzere Gardi sadece daha önceki dönemlerde Galatasaray'a değil başka takımlara da, örneğin Trabzonspor'a da baya baya hamsik bilmem neler öyle bir takım oyuncuları da getirmiş. Şimdi Şimdi biz arkadaşlar ben süreyi de kontrol edeceğim. yirmili dakikalar içerisinde kalacağız inşallah. Şimdi şöyle bir durum var. Galatasaray'ın artık elinin çok rahat olduğunu söyleyelim. Bugün açtığınız vakit benim gibi işte YouTube kanalları vesaireler herkes uçacak. Flash başlıklar atacak. Galatasaray şunu aldı, şu geliyor, bu gitti. İşte o yapay zekalarla, mekalarla abi bir sürü yalan, dolan, saçma sapan sizleri heyecanlandıracak yalan dolan transfer haberlerini göreceksiniz. Olur olmaz saçma sapan bir dolu transfer haberlerini göreceksiniz. Hepsine kanacaksınız. Hepsini takip edeceksiniz. Benim gibi doğruyu söyleyen, şimdi bizim kulüp çevresinden, kulübün etkili yetkili kişilerinden aldığımız bilgiler ışığında biz mümkün olduğunca isimler belirgin hale gelmeden, netleşmeden, kesinleşmeden paylaşmayız. Bir, sizlere yalan dolan, saçma sapan bir takım transfer haberleri vermeyiz. İki, bu bunun adı yalana giriyor. Biz zaten o yalan malan işlerine, muhabbetlerine zaten dalmayız. Bir de böyle bir durum var. Her neyse, bütün bunları kim yalan dolan verenler vermeyenler beni ilgilendirmiyor. Ama yalanla dolanla abone kasanlar, işte şöyle yapanlar böyle yapanlar var mı? Var. Ama biz verdiğimiz zaman da zaten kesinleşmiş oluyor, doğrusu oluyor. Ama Galatasaray'da arkadaşlar beşinci yıldıza beş yıldız oyuncunun geleceğini, Galatasaray'ın nokta atışlarıyla gerekli takviyelerin en iyi derecede yapılacağı. Bugün Galatasaray'da bazı oyuncuların işte Jelert'ler var, Frankowski'ler var. Onun gibi arkadaşlar bazı oyuncular var örnek olabilecek. Bunlar yeteneksiz mi? Hayır. Bunlar yetenekli. Ama Galatasaray artık Torreira, Lemina, Sara ayarında. Onlardan belki bir tık daha iyi. En az onlar kalitesinde. Çünkü Şampiyonlar Ligi bunu gerektiriyor. Bu arada Şampiyonlar Ligi demişken e, biliyorsunuz Paris Saint-Germain Inter'in üzerinden geçti. beş sıfır gibi ekstra bir sonuçla e, Avrupa şampiyonu oldu. Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Enteresan tabii bu da. Bunu da bu arada söylemiş olalım. Zaten izlemişsinizdir. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi görüyorsunuz Gardi'nin kimlerini Galatasaray'a kazandırdığını. Evet, şimdi yeni dönemde yeni dönemde Okan Hoca, Gardi ve Abdullah Kavukçu transferde söz sahibi olacaklar. Başkana bağlı çalışacaklar. Hatip, katip, zatip, matip onlar olmayacak. Küsen küsecek, öyledir böyledir. Ama Galatasaray arkadaşlar şu anda futbolcular tatile çıktılar. Herkes en güzel şekilde Haziran ayını dinlenerek geçirecek. Ve Temmuz ayının başından itibaren yeni dönem hazırlıklar başlayacak. Bilindiği üzere Ağustos ayının ilk haftası galiba sekizinde onunda herhalde ligler başlayacak. Yeni sezon başlayacak ve Eylül'ün on beşinden itibaren de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gruplar aşamasından katılacak arkadaşlar. Yani Avrupa'nın büyük takımları, yani Real Madrid, Bayern Münih, Manchester City, Chelsea nereden katılıyorsa Galatasaray da oradan katılacak ve yürüyecek lige. Yani işte Paris Saint-Germain hangi şartlarla e, Şampiyonlar Ligi'nde yer alıyorsa Galatasaray da öyle yer alıyor olacak arkadaşlar. Şimdi bu da demek oluyor ki Galatasaray yaz dönemi e, kampını, çalışmalarını, hazırlıklarını ilk defa o saçma sapan ön eleme maçlarını oynamadan geçirecek. Bunun nedenli büyük bir avantaj olduğunu Galatasaray'ın lehine hazırlığı bakımından, geleceği bakımından çok önemli olduğunu artık söylememe bile gerek yok. Galatasaray gayet huzurlu, güzel bir ortamda, sağlıklı bir ortamda, elverişli ortamda ne yapacak? Lige hazırlanacak ve işte ayın on beşi, on beş Eylül, on yedi Eylül neyse o aralarda Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı ilk maça hazır hale gelecek. Ama o arada kendi liginde oynayacağı maçlar var. Bildiğimiz kadarıyla Eylül ayın başında galiba milli maçlar da olabilir. Tam tarihleri bilmiyorum. Burada mesele ne oluyor arkadaşlar? İşte ekranda gördüğünüz Gardi, Abdullah Kavukçu ve Okan Hoca'ya düşüyor. En iyi oyuncular gelecek. Peki bunların elini rahatlatan durum nedir? O da şudur arkadaşlar. Eskiden Galatasaray arıyordu. Kimi alacağım, kimi, nereden, onu bunu ara, bul falan. Artık Galatasaray'ın kimi alacağım diye bir derdi yok. Hangisini alacağız diye e, böyle bir e, belki lüksü olabilir. Yani herkes Galatasaray'a gelmek istiyor. Avrupa'nın en ünlü, en şöhretli futbolcuları bile öncelikle ve özellikle Galatasaray'a gelmek istiyorlar. Çünkü Galatasaray'a geldikleri zaman şöhretlerine şöhret, e, ne bileyim kariyerlerine kariyer ekliyorlar. Değerleri artıyor, kıymetleniyor. İşte Osimhen'in, Icardi'nin, Mertens'in, Mertens Napoli'nin efsanesi olarak belki bir yıllığına, bir sezonluğuna Galatasaray'a geldi.
üç yıl kaldı, üç şampiyonluk, efsane, bambaşka e, bir ufuklara doğru yelken açtı ve Galatasaray'ın efsanesi oldu. Değerine değer kattı. Osimhen arkadaşlar, bakın bu gerçeği vurgulamakta fayda var. Osimhen transferin son günlerinde Avrupa'ya gitme, Arabistan'a gitmemişti. Avrupa'da transfer kapanmıştı. Belki de Napoli'nin işte B takımında çalışmalarını sürdürecek. Sezon boşa geçecekti. Ya da şöyle söyleyelim, o şartlarla Napoli ile bağlarını koparmış olan Osimhen herhangi bir Avrupa kulübüne gitseydi Galatasaray'da bulduğu ortamı bulamayacağı için bugünkü değerine ulaşamamış olacaktı. Bakın buraya, Türkiye'ye geldi, Galatasaray'a geldi, üstüne koydu, gol kralı oldu. Şöhretine şöhret, kalitesi zaten vardı. Kalitesine kalite, değerine değer kattı. Bugün artık e, Araplar yıllığı altmış yetmiş milyonu önüne koyuyorlar. Avrupa'nın bütün ünlü kulüpleri e, Osimhen'in peşinde koşuyor. Yani kısacası değerine değer katıyor. Değer, Galatasaray ne yapıyor arkadaşlar? Yok etmiyor. Galatasaray değerlendiriyor, kıymetli hale getiriyor ve de arkadaşlar o futbolcunun kaybolmamasının tam tersi, yaşı, başı, kalitesi ne olursa olsun parlamasına neden oluyor. Bunu Mertens örneğinde görüyoruz. Muslera nasıl bir örnek, o ayrı bir efsane zaten. Bunun gibi Galatasaray'a işte bu gerçeği gören futbolcular önce Galatasaray'a gelmek istiyorlar. Adam diyor ki ya Osimhen bak Napoli ile papaz oldu. Napoli'de kalsaydı ya da herhangi bir Avrupa kulübüne gitseydi bugünkü Osimhen olmazdı. Güzel bir örnek. Bugünkü Mertens olmazdı. Güzel bir örnek. Ve diğerleri ve diğerleri. Torreira, bakın Arsenal görmüş bir takım oyuncuydu. Gitti geldi, kıyıdaydı ama ne oldu? Bir anda Lemina. Lemina ne yaptı arkadaşlar? beş altı maç attı, olmadı, papaz oldu kulübüyle, ben Galatasaray'a gideceğim dedi. Lemina, Lemina oldu. Sara, işte herkes üstüne koya koya bir yerlere geliyor ve şampiyonluklar, kupalar geldikten sonra da o futbolcular buradaki ortamı görünce nereye geldiklerini, nasıl doğru tercihler yaptıklarını biliyorlar. Ve bütün bunları bu oyuncular yakınlarına, arkadaşlarına anlatıyorlar. Herkes bu güzel gerçeği gördüğü için bugün herkes Galatasaray'a gelmek istiyor. Menajerler artık oyuncular tarafından görevlendirilmiş. Herkes Gardi'ye geliyor. Baba bizi Galatasaray'a götür. Bak başkasına üçe gidiyorsak Galatasaray'a bire geliriz vesaire vesaire vesaire. Yani sizin anlayacağınız Galatasaray kimi alacağım derdine değil, hangisini alacağız derdine düşmüşler. Buna üçlü karar verecek. Mühürü Başkan Dursun Özbek basacak ama sonuçta sonuçta arkadaşlar e, Yani transferin sonunda tablo şu olacak. Galatasaray en doğru transferleri yapmış olacak. Galatasaray nokta atışıyla çok daha güçlü hale gelmiş olacak. Galatasaray'ın oturmuş bir kadrosu var, oturmuş bir sistemi var. üç yıllık hocası var, yöneticileri var. Birbirine kenetlenmiş, Galatasaraylılık ruhunu tamamen işlerine sindirmiş bir takım. Yıldızlar topluluğu, oyuncular var. Icardi dönüyor arkadaşlar ve e, kale mutlaka ve mutlaka en doğru şekilde, en isabetli şekilde güçlü hale getirilecek. Kale güçlü hale getirildikten sonra zaten önü hazır, yanları hazır, sağı solu güçlü bir Galatasaray. Herkes Galatasaray'a gelmek istiyorsa o zaman Galatasaray yönetiminin, teknik adamlarının tercih yapması, doğruyu bulmaları çok daha kolay olacak. Geçtiğimiz dönemlerde yapılan transfer hataları yapılmayacak. Belki bu dönemde de yapılacak. Bu arada gidenler bir şekilde, hani gelenler olduğu kadar gidenler de en doğru şekilde en az hasarla e, elden çıkarılacak. Dolayısıyla Galatasaray'ı zorlu bir transfer dönemi bekliyor. Gidenler değil ama gelenler bizi daha çok ilgilendiriyor. O bakımdan işte ekranda sık sık gördüğünüz Gardi ile, işte Osimhen'le görüyorsunuz, Mertens'le, Sanchez'le ve diğerleriyle ki işte Icardi'ye varana kadar herkesi getirmişti. Bu üçlünün birbirleriyle çok uyum içinde olması, Gardi, Abdullah Kavukçu, Okan Buruk, bu üçlünün birbiriyle uyum içerisinde olması, bu da güzel bir şey. Sonuç itibariyle Galatasaray'a yıldızlar gelmek için artık menajerlerini görevlendirdi. Herkes can atıyor. Gün, e, gün sayıyorlar. Geriye sayım başlamış vaziyette. Rahat olun. Başkalarının yalanına, dolanına mümkün olduğu kadar e, kanmayın arkadaşlar. Galatasaray'ın e, daha sağlam, güvenilir kaynaklardan yapacağı açıklamalara, vereceği bilgilere bakın. Yalancılara, dolancılara, Galatasaray üzerinden abone kasmak isteyen maceracılara, yalayıcı, yıkayıcılara, kısaca dalyaraklara da çok fazla itibar etmeyin dedikten sonra hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde, yeni transfer muhabbetlerinde birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz. Beğenmeyi, neymiş? Like'lamayı, hype'lamayı <laughs> da ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.